Merhaba arkadaşlar, ben Mithatpaşa Anadolu Lisesi Matematik Öğretmeni Fulya Yıldız Yaman. Mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım sizlere. A sıfırdan büyük olmak üzere fx'in mutlak değeri a'dan büyükse fx eksi a ile a arasında değerler almaktadır. Fx'in mutlak değeri a'dan küçükse o zaman fx a'dan büyük veya eksi a'dan küçük olmalıdır. Verilen örneklerin çözüm kümelerini bulalım. Birinci örnekte mutlak değer x eksi 3 7'den küçük. O halde x eksi 3 mutlak değerin içi 7'den küçük, eksi 7'den büyük olmalıdır. X'i yalnız bırakacak olursak 10 eksi 4. O halde çözüm kümesi eksi 4 ile 10 aralığında olan sayılar olmalıdır. İkinci örneğe baktığımızda mutlak değer 1'den büyük. O halde mutlak değerin içi ya 1'den büyük ya da veya eksi 1'den küçük olmalıdır. Buradan x büyüktür 3, buradan da x küçüktür 1 gelmekte. X'in büyük 3 olduğu değerler 3 artı sonsuz aralığı. X'in 1'den küçük olduğu değerlerde 1'den eksi sonsuza giden değer aralığıdır. O halde çözüm kümesi bunları birleştirirsek artı sonsuzdur.